Merhaba Feride. Seni anlatanlar hep ne diyor biliyor musun? İyi eğitim almış, aydın, idealist bir İstanbul kızı. Teyze oğluyla evlilik hazırlıkları yaparken onun gönül ilişkisini öğrenmiş ve İstanbul'u terk etmiş. Anadolu'da öğretmenlik yapmaya başlayarak kırık gönlünü avutmaya çalışmış. Sahi, sen aşk acısından kırık gönlünü avutmaya çalışan bir genç kız mısın Feride? Aşkıyla gururu arasında bocalayan bir Gülbeşeker misin? Yok yok. Sen benim gözümde, hele hele de yazıldığın dönemi düşünecek olursak, yeni bir kadın tipisin Türkiye için. Cesur, elinde diplomasıyla Anadolu yollarına düşen, kimselerin gitmek istemediği biçare okullarda öğrenmeye aç çocuklara eğitim verme sevdasıyla yanıp tutuşan bir öğretmensin Feride. Kabul ediyorum. Seni bu uzak diyarlarda öğretmenliğe iten sadece fikirlerin değil, tesadüflerdi belki de. Ama sende her öğretmende olması gereken çok değerli bir şey vardı. İnsan sıcaklığı. Çünkü ham zihinlerin ve dümdüz ruhların oluşturduğu bir yığına şekil vermek, bu yığından ayrı ayrı şahsiyetler çıkarmak zannedildiği gibi sadece kupkuru bir kitabi bilgiyle mümkün değildi, değil mi Feride? İçinde sevgi, şefkat barındıran insan sıcaklığı da çok önemliydi. Bu yüzden sen belki İstanbul'u terk ettin ama Anadolu'da çocuklarla yeniden var oldun, değil mi Feride? Öğrencileriyle göz teması değil, gönül teması da kurabilen Feride öğretmenlerin günümüz Türkiye'sinde de çoğalması dileğiyle.